Tilt'de 50 kişi var böyle yardım.
Gerizekalı Tilt'de niye attın?
Mantıklı mı gittin? Aldım.
Hoca salak bir şekilde mi bir şeyler dedi, tam duymadım. Adamlarda pump var, bende bir tane yeşil AK var. Çok adaletli.
Dead.
Geliyorum kanka. Ölürsün kanka.
Yani alanı ölürüm ya.
Arabada dead.
Araba var, arabayı
Lütfen alanı ölürüm.
Araba öldürdüm arabadaki.
da ezdiler. Helal. Medkit buldum.
Biraz sen toprakla gez, toprak sen de Miraç'la gez. Ne kadar mantıklı.
Öyle oğlum zaten. Aa burada burada burada. One HP.
Crack.
Ya. Oo. Burada.
Temizliyorsunuz.
One HP, one HP, darla darla. One HP
Nazar değdi ya.
Double ding.
adam.
Triple ding, triple ding.
Ne oluyor oğlum? El bombası atıldı.
Bu da dead.
Estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Burada mor levyeli getireyim mi birine?
Build yap, build, build.
Bana.
Bu ilim yok. Haya çık, haya çık. Ya bombadan nefret ediyorum ya.
Ha ben lootumu yaptım.
17.
One HP.
Dead.
Yes, havada knock.
Help.
Ben birine mor levyeli getirebilirim.
Aa!
Aa, one HP.
33 white.
Yes, knock.
Bana.
Tamam veririm.
Gel gel, mini bas.
Arkada, arkada, arkada.
Ya da direkt önüme ilk çıkanı vereceğim ben, bana ne? Ben charge oynayacağım. Charge'ı daha seviyorum. Charge is my main bro.
Finish'ini aldım.
Geldi. Dead bu da.
Yes.
Temizledik Miraç. Yes.
Helal beyler, helalsiniz.
Temizledik biz burayı.
Help help ölüyorum.
Gitmiyor kardeş.
Kuma gelin ya, kuma gelin.
Araba gitmiyor.
Dead.
Helal.
Dead mi? Toprak geldim, dayan ki. Oha adamlar snipe deniyor. Mandaroğlu mu?
Mandorlu değil o.
Mandaroğlu galiba. Ay diyeceğim. Toprak gel mor levyeli.
1 HP.
Toprak gel mor levyeli mor.
Knock.
Hani.
Sniper'dan atladım.
Herhalde.
Alırsın helal.
Abi sıfır yerim ya, şaka yapıyorum.
Bu ne lan? Ha.
Püre alıştım veya mor işte.
Ne yapayım?
Mandaroğlu çok değişik bir şey.
Ya kanka keşke rush direkt yapmasaydın ya.
Birisi snipe attı.
Evet. Beyler ben birisine headshot snipe, öbüründe 110 vurdum mesela.
29, 34, 35 bir canı var onun.
82 crack.
Havada 34, 35, 29 vurdum.
Haydayım ben.
Aynen güzel değil Miraç'ta da. Ben toprağa gittim. Onun bir canı var ya.
Cam basıyor.
Dead.
Helal.
74 crack, 35 knock.
Kişi daha geldi.
Güzel.
Bu tamam.
Ben big basıyorum.
Ya adam darlıyor şeyini.
105.
Ben big basıyorum.
Dead bu da.
Şurada.
Ichigo benim loot'a bir baksana.
Kullanacağım.
Ben big basıyorum.
Ya da şey.
Abi nereden sıkıyordu o?
Peki ben bassam olur mu kanka?
Ben göremedim. Ben bastım bile kanka.
Tamam bana mat ver.
Gel. Al. Dur şöyle.
Ama ayıp ettik be.
Ay dur geliyorum.
Geliyor.
Evet evet. Ay getirmeyecekler. Anne.
Ya oradaki adamı snipe açacağım şimdi.
Toprak, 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 toprak.
Nasıl? Ne? Ne? Ben
Bayağı iyisin ha. Bayağı iyisin.
skim the kill lan, what the fuck?
Aa aşağı düştün değil mi Mandaroğlu'yla?
Aa!
Evet. Havada da girdim.
Annem.
Evet abi ben o yüzden Mandaroğlu kullanmıyorum. Aa ya bana son vuruş attı ya. Of hadi alırsınız ya.
Ya bir ha hiç şu.
O ne HP'lerdi.
Kaçtılar.
Adam orada geldi beni taradı ya.
Adam sağında toprak.
Biliyorum biliyorum.
Burada burada burada.
Miraç.
Ne oldu kanka, iki tane şey attım.
Öyle değil yani. Anne başka görünüyor. Alın şunu Allah rızası için.
Ya tüm bunlar.
Gıcık kaptım ya. Adam box'ıma girdi.
Öldüm ben.
Scar'la full taradı, şaka gibiydi. Kaç Miraç.
Kaçtım valla.
Havada laserlayın adamı.
Ya Allah'ın botu.
Toprağın izleyenlendi. Toprağın 11 kilo var lan.
Aga beni tarıyor bunlar.
Evet box'a girip tarıyorlar, gıcık kaptım. İki bunlar eski sene.
Ya mat mı bitti gerçekten? Mat versene kanka 2 dakika.
Gidelim lan. Benim matım adamdan çıktı.
Kanka keşke beraber bassaydık ya.
Bak daha demin ben adamı öldürdüm ya. Adamdan 995 mat çıktı.
Mat versene kanka, hiç yok ya.
Gel.
Toplam 2500 matım falan vardı.
Metal almadın.
Bir şey olmaz.
Al taşı da. Tamam, yeter bu kadar Miraç. Toprak.
Son anda gördüm biliyor musun adamı?
Ya.
Adamlar niye bu kadar çalıda falan pusuyorlar?
Dün hatırlıyor musun Miraç adamlar nasıl pusuyordu?
Ha.
Dün ne oldu biliyor musun Toprak? Bir tane çalıdan solo çıktı.
Ya kaçma kardeş ya.
Sonra önümüze bir tane daha çalı çıktı. Onun da içinden bir doğu çıktı. Ay gıcık kapmıştım.
Ya ne botmuş oğlum, ne kadar kaçıcı. Darlıyorum.
Alın şunu ya. Beni bu taradı full.
One HP.
Bu tarayan tayfadan.
Onun.
Mira. Toprak ölecek.
Kal ya. Birebir girme Emi.
Toprak 76 white. 76 white attı Toprak.
Yes.
Uy çok iyi.
Helal ki.
Bende 2 kill vardı ya.
Ben de 5. Işko'da 2. Kaç kilo aldık toplam? 20 küsür bir şeylerde.
Ben de 14.
23 kill.
Tamam tamam tamam.
Göktaşı planörü dedim lan.
Göktaşı ne? Göktaş planörü ne?
Çıkmadım.
Big basıyorum. Gel silahım var, gel silahım var.
Aa, Can arayacakmıştı.
Det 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 ştan ştan ştan.
Bir tane bir konum kanka. Geliyorum sana. Nerede adam?
Miraç.
Adil oluyor çünkü.
İki kişi
Adamda tak tak
Dead
pompalısı var.
var ya.
dead dead dead.
Helal.
Snipe snipe snipe.
Kum yapan var bir tane.
What the?
Üç kişi pompalı.
Crack! 100 crack! White white white!
1 HP, 1 HP, 1 HP.
Bana sal, bana sal.
Dead dead.
Knock. Var.
Beni finish'e bot ya.
Knock.
Ya bot beni niye finish'li?
Toprak geldim, dayan.
Dead.
Geldim
Ya.
Bura dead.
geldim geldim. Helal. Bu da white helal.
Bu dead. What the fuck?
Her türlü alabilirsin.
Oo, bir takım daha.
Toprak gel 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 gel.
O dead. Oha, ben nasıl elim botum lan.
Helal. 2.
98 vurdu bot.
Oh.
Koş koş öleceksin. Lan lan lan.
Toprak da aldım. Knock. Aa geldi.
Lan korktum.
Çabuk eve gel, çabuk eve gel.
Knock.
Helal üstüne.
18 white, 31 daha white, 31 daha white. Knock.
Kanka kartımı al, kartımı al, kartımı al.
Burada burada Toprak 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 koru beni. Aldın aldın
Kanka ne
1 HP.
aldın.
yapıyorsun?
Helal. Nerede Toprak? Etrafa bak. Aa ses.
Lopper çıktı.
Ya abi.
26 1 HP knock.
Helal. Arkanda. Dikkatli ol.
Öldüm.
Nereye gidiyorsun?
Bunu alır.
Ha tamam.
Ya bu koyma.
Direkt benim.
Ya bu ne oğlum, bot ise.
Bak o 3 watt 3 watt var Miraç orada 3 watt, what the fuck.
Oha ben de.
Oğlum.
Direkt her şeyi bölüyor ki ben de toprağa bölem.
Ya tarıyor oğlum bunlar.
Bir adam geldi buraya.
Çabuk böl böl böl. Aa! Çekil çekil çekil.
Uzaktan laser atacağım adamı.
Toprak al.
Big basıyorum.
Toprak bütün araya mermisini attım galiba yanlışlıkla.
Ne yapayım?
Bilmiyorum, boş ver. AR buldum bir tane. Eve geldim 1000 tane.
Ayrılarak ayrılarak bir de ayrılıyoruz sizden hadi.
Biz direkt loot almaya gidiyoruz şu an. Siz alın adamları.
Ya ben aga nasıl yapayım ya?
Biz loot alacağız.
Dead.
Helal. Ben loot alıyorum şu an.
Adamlar direkt tarıyor.
Geliyorum, geliyorum.
Loot önemli.
Nak?
Şuradan takta falan alırsak. Üstünü arayın öldürdüğünüz adamların.
Aa ohi, adamda ne şey varmış.
Helal lan Miraç.
Snipe buldum, adam yanımda.
Tamam alırsın abi.
Alırsın kanka.
İki kişi, iki kişi. 46 white. Knock.
Aa bot oğlum o zaten. 1 HP bırakmış.
105.
O.
1 HP.
Dead.
Ya nasıl karşı aldın?
Adam yanımda.
Bu da dead.
Üçün hepsinin sniper'ı var. Ya bana darlıyorlar.
Dead.
Helal.
Helal. Direkt alın şunları.
30 45 drink. Drink bu arada.
Drink ne oğlum?
<laughs> Drink bu arada.
Al kırma.
45 drink attım. White yiyorlar.
Oy, Johnny Wick, John Wick var.
Dead.
35 35 John Wick'e.
Aldım.
Hani bir John Wick crack.
Öldüm beyler, adama scope'u var.
30 white. Knock.
Ben bir tanesini öldüm ama ben.
Adamın tam bir canı var.
Tara tara.
<laughs> Ne
Nak.
Ha sonunda.
yaptın oğlum adama? Yazık değil mi?
Ya akım bir kaçıyor hayvan gibi ya.
Ay şunu bak.
Bu ne?
Diğerleri nerede? Ben mini basıyorum bir tane. Miraç yedek mini var mı sende?
Helal.
Yok, bende hiçbir şey yok.
Yükü bir tanesi aldı.
Bir tane met var.
Tamam, yükü alır bunlar beyler.
Tam win o zaman galiba.
Bana bir tane alırsın hadi.
Buralarda adam yok.
Bunlar son kişiler oğlum ya.
Aynen win aldık. Şeyde.
GG.
Aa,
Ya.
1 36 kill falan.
bende kaç var?
Çok.